Matür kistik teratomlar, yani bizim yumurtalıkta gördüğümüz dermoid kist dediğimiz bu iyi huylu tümörler kendiliğinden kaybolabilir mi? Cevap hayır. Teratomlar yani dermoid kistler kendiliğinden kaybolmaz. Bu kistler karnımızda embriyonik dönemdeki germ hücrelerinden kaynaklanan yapılardır ve bir kez oluştu mu kendi kendine küçülmüyor ya da yok oluyor. Zamanla büyüdüklerini biliyoruz bunların ve cerrahi müdahale gerektiriyorlar. Matür kistik teratomlar genellikle yavaş büyüyen iyi huylu tümörlerdir. Özellikle büyüdükleri zaman 5-6 santim geçtiklerinde karın ağrısı, özellikle bir baskı hissi, yumurtalıkların kendi etrafında dönmesi gibi komplikasyonlara neden olabiliyorlar. Literatüre baktığımızda bu kistlerin özellikle 20-40 yaş arası kadınlarda sık görüldüğü, sıklıkla rastlantısal yani tesadüfen ultrason muayenesi sırasında ortaya koyulduğu, teşhis edildiği belirtiliyor. Ancak yapılan çalışmalarda bu özellikle kistlerin her sene ortalama yavaş yavaş 1-2 mm yılda büyüdüğünü biliyoruz. 6 santimden sonra daha hızlı büyüdüklerini biliyoruz. Bu kistler genellikle sessiz bir şekilde büyüdükleri için ancak belli bir boyuta geldiklerinde semptom verir, şikayet oluştururlar. Bunlar da rezolüsyon ne yazık ki olmuyor. Çünkü bunların için embriyonik dönemden gelen keratin, yağ, saç, kıl, bazen diş eti, mandibula gibi dokular, kemik yapı gibi dokular olduğu için bu vücudun bunu kendi kendine absorbe etmesi mümkün değil. Bu nedenle medikal izlem yerine genellikle cerrahi, özellikle uluslararası jinekoloji dernekleri baktığımız zaman tüm önerilere, rehberlere bu komplikasyon riski taşıyan bu matür kistik cerrahi olarak çıkarılmasını tavsiye ediyor. Biz de tavsiye ediyoruz. Laparoskopik cerrahi özellikle minimal invaziv bir yöntem olarak ön plandadır ve hızlı iyileşme. Tabii ki kulağa korkutucu gelebilir ancak bu kistler genelde iyi huylu ve erken teşhis edildiğinde kendi edilmesi nispeten kolay oluyor. Eğer kistiniz varsa, böyle bir probleminiz varsa ve doktorunuz size ameliyat önerdiyse gene edilmesi, kistiniz varsa, böyle bir probleminiz varsa ve genellikle ileride oluşabilecek komplikasyonların önlenmesi içindir bu. Çünkü tedavi edilmeyen teratomların patlama, yani rüptür olma, kendi etrafında dönüp yumurtalığın zarar görmesi gibi acil durumlara yol açabiliyor. Sonuç olarak matür kistik teratomlar kendiliğinden kaybolmuyor. Cerrahi müdahale hem komplikasyonların önlenmesi hem de hastanın yaşam kalitesini arttırması için etkili bir tedavidir. Mutlaka bir uzman eşliğinde düzenli takip ve kontrollerinizi